Nisan ayında seçime gidecek Galatasaray'dan teknik direktör konusunda son dakika haberleri gelmeye devam ediyor. Başkan adaylıklarını açıklayan Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nun Domenec Torrent'i istemediği ve yeni teknik direktörlerini belirlediği iddia edildi. İşte son dakika haberinin detayları. Spor Toto Süper Lig'de seçim hazırlıkları yapan Galatasaray'da teknik direktör konusu yeniden gündeme geldi. Fatih Terim'in ayrılığı sonrası göreve gelen Domenec Torrent'in saltanatı kısa sürecek. Galatasaray başkan adayları Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu, Torrent ile çalışmak istemiyor. İki aday da Torrent ile devam etmeyi düşünmezken, camiayı heyecanlandıracak bir teknik adam getirmenin planlarını yapıyor. Başvuru sonrası açıklamalarda bulunan Galatasaray Başkan adayı Öztürk, taraftarımız bayraklarını hazırlasın. Onlar sahada coşturacak, biz de finans işlerine bakacağız. Belgeleri teslim ettik, başvurumuz resmi olarak yapılmış oldu. Zaten yeni bir seçim süreci geçirdiğimiz için liste hazırlamak zor olmadı. Bizim en büyük özelliğimiz, Galatasaray Lisesi gibi bir ocaktan, bir kaynaktan çıkmamız. Galatasaray adaysız kalmaz. Galatasaray markasının bize ihtiyacı yok. Biz görevimizi yapmak için buradayız, demişti. Metin Öztürk'ün adayının Leeds United'dan ayrılan Arjantinli teknik adam Marcelo Bielsa olduğu iddia edildi. Öztürk'ün Arjantinli hocayla görüş alışverişinde bulunduğu ve prensip anlaşmasına vardığı belirtildi. Son olarak İngiltere Premier Lig ekiplerinden Leeds United takımını çalıştıran tecrübeli teknik direktör Bielsa, takımın başında çıktığı yüz yetmiş maçta bir nokta altmış birlik puan ortalaması yakaladı. Bir sene Marsilya geçmişi ve dört aylık Lille kariyeri olan Arjantinli teknik adamın kariyerinde sadece İngiltere ikinci Lig şampiyonu olan Bielsa'nın bir kupası bulunuyor. Bir diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'nun ise Rudi Garcia ile çalışmayı düşündüğü kaydedildi. Eşref Hamamcıoğlu'nun teknik direktör adayı olan Rudi Garcia, teknik adamlık kariyerine Fransa'da başlamış ve kariyeri boyunca sadece Fransız takımlarını çalıştırmış birisi. Tecrübeli teknik adam iki bin on ila on bir sezonunda Lille'in başındayken unutulmayan başarılar imza atmıştı. Takımıyla beş senede iki yüz elli altı maça çıkan Garcia, Fransız şampiyonluğu ve Fransız Kupa şampiyonluğunu kazanmıştır.